Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bol bol like atmayı unutmayın, yorumda atmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni katılanlar da bunları yapsın. Arkadaşlar Survival, yani yeni Survival'a başlıyoruz. Bol bol like atmayı unutmayın, yorumda atmayı unutmayın, bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni katılanlar da bunları yapsın. Bu arada online Survival'da gelecek. Merak etmeyin. Onu da söyleyeyim dedim. Şimdi burada bir köyde başladık arkadaşlar. Şurada kesin demir vardır. Bakalım. Oha! Şaka yok. Demir var cidden. Ben ne buldum böyle oğlum? Oy, ben oyunu bitiririm bunlarla. <laughs> Çok güçlü oldum, tamam. Buralarda neler varmış? Neler varmış? Oo, güzel bir ev. Güzel bir ev var. Burada ne var? Burada kütüphane. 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 Şurada bir ev var. Burada da mı var? Bunları da toplayalım arkadaşlar. Bütün madencileri sömürdük. Arkadaşlar evim nerede? Şimdi eski, bayağı da eski değil galiba. 2022'de çekilmiş bir videodu herhalde. Karda adamlar falan yerleştirmiştim. En çok görüntülü alan videolarımdan biri, yani videolarım. Yani en çok o izlenmiş. Ben köye yerleşmeyeceğim. Şuraya bak. Şuraya kendim sığınak yapacağım kardeşim. Yeter artık köylerden çektiğimiz köylerden.
Kimsin lan sen?
Şuraya sığınağımızı yapalım ya. Bu kadar basit. Hemencik şöyle. Arkadaşlar buraya sığınağımızı yapacağız. Kaç? 1, 2, 3. Şöyle 4 gidelim. 4. Burası oldu. Buranı da yapalım. Bu arada arkadaşlar mesela her videoya 10 like geldiğinde bunun devamı gelecek. Tekrar söyleyeyim dedim hatırlatmak için. 10 like geldi mi yeni bölümü, yeni serisi gelecek. Şu an hiçbir şey görmüyor olabilirsiniz. Ben de görmüyorum. Emin olun. Hem de çok karanlık. Ne yapacağız? Dur. Ya, bir odun kıralım da meşale yapalım arkadaşlar. Çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın. Bunu online survival'da da yapıyordum. <laughs> Ev var değil mi burada bol bol? Buradan kalk bakalım.
Neyse. Burada lav mı? Lav mı var lan? Lav varsa şu an çıldırdım. Aa, kömür. Öylesine indim. Ve kömür çıktı. Çok güzel. Orada kömür var ama oradakini alamam çünkü evimi bozar. Evimi darmadağın eder. Şeklini bozar, o yüzden maalesef ki alamam. 16'da, oha, 16 bir stek yaptım meşale. Yuh, bu bir stek meşaleyi nereye kullanacağım acaba? Neyse. Zaten her zaman yanımda şey taşırım yani. Alamam. Bu demir miydi? Yok, değilmiş ya. Şimdi ilkten güzel bir evimizi yapıyoruz. Birazcık şeyler kaldı. Onları da kırdık mı tamam oluyor. Sonra tavanını yükselteceğim. 2 blok kıracağım tavanında. Çünkü bakın zıpladığımızda kafamız çarpıyor. Kafamız kırılıp sonra da öleceğiz, gideceğiz. Bunu lütfen dikkat edelim yani. Bakın burada çarpmıyor mesela. Kafa önemlidir. Kafa gittim, kafasız kalırsınız. Hemencik şuradan bir taş kazma yapalım. Çünkü demir kırılmak üzere. O kadar demir kazma bulduk full canlı. Sonra gittik. Orada full demir çıktı ya bir de. Bir tane de elma. Ortası böyle kalsın falan diyor. Tabii ki de böyle kalmayacak. Tamam, bayağı güzel oluyor he. Bence bir beğendim yani. Bence. Bir güzel oluyor bu. Orada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Fortnite oynarken de demiştim. Bayramınız kutlu olsun. Şimdiki. Oldu tamam. Arkadaşlar evimizi yaptık güzel bir şekilde. Şimdi de içine döşeyeceğiz. Şimdi bu meşaleleri kıralım. Torçları. Evet. Arkadaşlar bu videoya tam tamına 20 like gelirse bu evi muhteşem yapacağım. İç döşemesini. Şimdi arkadaşlar bir tane kapı yapalım. Kapısız ev olmaz bildiğiniz üzere. Hemencik şöyle ahşap, tahta, odun, kütük, kereste bir odun. Kapı yani. Bir kapı işte. Meşe kapı. Meşe yani. Fazla bir sürü şey var zaten. Arkadaşlar şurada aşağıda lav sesi geliyor ya. Tam şurada.
Oha, cidden buldum. Love cidden bura. Oha arkadaşlar, durun. Cidden aşağıda lav oldu. <gasps> Hayır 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 hayır. Bir de Game Rule Keep Inventory'de turu çekimini. Hayır be, gitti. Neyse. Eşyalar inşallah yanmamıştır. Kenarda öldü ki. Pantolon vardı galiba. Evet, pantolon, şükür. Tamam, her şeyimizi kurtardık. Şükür. Ah, şu odunlar, evet. Şunları da aldık. Yatak alıp eve kaçacağım. Bay bay. Güzel bir ev oldu ama ya. Buralarda çiçek koyarım. Ben yatağımı buraya koyacağım ya. Yatak mis gibi. Şunları da şöyle dizersek bir şey elde edeceğiz ama. Şunu şu şöyle. Bir dakika, beynim yandı. Şu şöyle yapacağız. Şu şöyle, tamam. Bir kova yapalım. Nasıl yapıyorlardı onu lavdan nether portalı? Nasıl yapıyorlardı ki cidden? Bir şeydi ama dur bir dakika, deneyeceğim. Bana şey lazım şimdi. Nether portalında bir şey. Kaç? 12 tane toplayalım mesela. Burada arkadaşlar Fortnite ve Minecraft Legacy'si de izlemeyi unutmayın. Şöyle. Allah. Yanlış koyduk toprağı. 2 toprak eksik, 14 taneymiş. 2 toprak verin bana lütfen oradan. Şimdi biraz daha toprağa ihtiyacım var. O da biraz daha toprak oluyor. Yani 14 tane toprak yerine. Hoppalama. Bu suyu da aldık. Şuradan da arkadaşlar şöyle yaptık. Hayır. Olamaz. Gitti. Hayır ya. Uf. Gitti her şey arkadaşlar.
3. Arkadaşlar yapıyoruz galiba bir şeyler. Durun. Yes ve ilk duvarı hazır. Sonra 2 oradan koyuyoruz. Arkadaşlar şu an aşırı riskli. Allah, lava gidiyordum, bir şey oluyordu. Sonra tekrar 5, sonra 6, 7. 7 tane daha götüreceğim. Şu an 6. Şu an 5, 4, 3. Hadi 3 tane daha lav götüreceğim ve Nether portalını yapacağım. O arkadaşlar bayağı iyi oluyor. Speedrun gibi bir şey oldu bu. Speedrun mıydı? Öyle bir şey işte. Yes be, yaptım Nether portalını. Şimdi kaldı geriye yakmak bunu. Yakacağız ama başka bölüm gideceğiz arkadaşlar. Sadece bakıp yani sadece böyle gideceğiz. Göreceğiz, sonra geri geleceğiz. Ne var ne yok, nerede doğmuşuz. Tamam, Nether portalını yaptık. Sadece doğduğumuz yere bakacağım, o kadar gidip. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Çakıl taşı bulmamız gerek. Çakmak taşı. Çakıl taşı bulup onları kırıp çakmak taşı bulmamız gerek onların içinden. Çakmak taşı. Aa bak şurada çakıl taşları var. Çıksana oğlum. Yok ya, çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir çakmak taşı yok. Heh, şükür. Oh, artık işimiz bitti arkadaşlar. Oh be. Ne yorucu bir şeymiş bu. Artık Nether portalını aktifleştirebiliriz. Şimdi uyuyalım ama ilk önce. Şunları atalım. Sadece bir tane şu, bir tane de şunla hallediyoruz arkadaşlar zaten.
Şunu atla. Şöyle arkadaşlar çakmamızı da yapalım. Şöyle yapılıyor. Böyle de yapılıyormuş. Neyse boş. Hemencik yapalım ve uyuyalım. Yaptık zaten. Şunu da aktifleştirdik mi? Hoppa. Aktifleştirdik. Bakalım nasıl bir yermiş. Sadece öyle bak yani gezmeyeceğim. Sadece doğduğum yere bakacağım. Doğmaz olaymışım. Bu ne lan böyle? Bakmıyorum. Bu ne? Duvar zaten, nasıl bakabilirim? Arkadaşlar şansımıza bakın ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Allah kasıyor. Hani geldik ya. Tamam o zaman şu eşyalarımı bırakayım arkadaşlar. Güzel bir şekilde ekmek de yapayım. Yoruldu karakter zaten aç. 18 ekmek göm gitsin oğlum. Açlıktan ölüyorum ölüyorum. Oh şükür. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Karnımı da bayağı iyi doyurdum. Aga be. Zıplayamadım oradan oraya. He, bir şey yapacaktım arkadaşlar. Onu da yapıvereyim hızlıca. Hemencik arkadaşlar. Buradan da 3, 4 tane şöyle yapalım. 8 tane yeterlidir. Şimdi bu kenarlar boş kaldı. Bildiğiniz gibi online survival'da da hatırlayacağınız üzere. 2 tane fazla yapmışız ama neyse. 6 tane şey. Buraya da takılma yok çünkü aynı hizada olduğu için bunu açarsak böyle olur. Ana yerine buradan geçebiliyormuşuz. Çok garip lan. Böyle açık da olsa. Güzel bir şey ama böyle toprak gözüktüğü için kötü görünüyor. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzun sonuna geliyoruz. Şu tepelere çıkalım. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun gene sonuna geldik maalesef. Bol bol like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni katılanlar da bunları yapsın. Tabii ki de kardeş kanalları da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Umt Oyun. Umutla kalın. Oyunla kalın.